Pes etmeyin. Yani burada bir karar vermek lazım. Gönderilebilir, gitti gidecek, kalıyor falan derken o takımdan bir şey olmuyor. Kopuyorsun ligden. Ya gönder, kurtul hemen başından ya da devam et sonuna kadar inan.
Hı hı.
Yani bu olay bizim ülkemizde çok kolay olmuyor. Hele şu an Fenerbahçe'de bunu çok zor. Yani şu an çatlak sesler başladı yani. Kesinlikle Erol Hoca da şu an rahatsızdır yani bu olaylardan.
Tabii.
İşine konsantre olmasa zorlaşır. Şeyi çok tartışırız. Yani böyle bir kadronun başında sezon başı böyle bir kadro kuruyorsan daha tecrübeli bir teknik adam, daha isim böyle Avrupa'dan olabilir miydi? Onları kendileri tartıştılar. Onları kendileri karar verdiler.
Konuşulabilir, evet.
O geriye dönmek çok şey değil. Bundan sonrası ne olacak? O çok önemli. Gustavo'nun açıklamaları da, Gustavo lider bir oyuncu takımda. O da ciddi bir, o da inanılmaz. Yani ben şimdi oyuncu gözüyle bakıyorum. Ben oradan çok şeyler çıkartıyorum. Yani Caner'in açıklaması, Gustavo'nun açıklaması, sıkıntı var. Bir sıkıntı var ama sıkıntıyı onlar biliyorlar. Aslında bu çok bilinmeyen bir denklem değil. Biraz önce sana açıkladım. Onlardan bir tanesi. Dediğin gibi ya diyalog eksikleri var, ya oynamayan oyuncular mutsuz, takım etkileniyor.
Evet.
Ya Erol Hoca'nın antrenman programından rahatsızlar, çok çalışıyorlar. Ya paraları ödenmiyor. Ama ben bunların %90'ının olmadığını düşünüyorum. Oyuncular bir şeye tepki veriyorlar. Ben öyle dün hissettim mesela Ceyda. Yani bir şeye tepki verdiler.
O zaman tepki demişken Hürriyet Gazetesi'nin 20. sayfasında fotoğraf kareleri var Evren Turhan.
Evet.
Pelkas oyundan çıkarken mesela fotoğraf kareleri var. Sinirlerine hakim olamadı ve bu şekilde oyundan çıktı. Pelkas, Dimitris Pelkas, Yunan futbolcunun sinirli halleri gözlerden kaçmadı. Bu arada istifası için de az önce bahsetmiştim ama 34.000 tweet atılmış hocanın. Ben bunu hak etmediğini düşünüyorum Erol Hoca'nın.
Vallahi çok Fenerbahçeli arkadaşlarımız da onlar da gitsin konusunda biraz daha şu an şey bakıyorum herkes gitsin olmaz diyorlar. Ya, yapamazlar olacak artık yani o gözüküyor diyorlar. O onların kararı. Bu kararları vermek çok kolay bir şey değil. Ama Pelkas da kusura bakmasın da Pelkas da Fenerbahçe'ye geldi. Daha 3 maç oynadı. Bir anda bu hareketler falan bunlar da normal değil. Ha, oyuncu çıkar hata. Çok ben bunları büyütmüyorum aslında da.
Hı hı.
Görüntü olarak bizim zamanımızda biz de çok yaptık bunları.
Hatta bazen tepki vermek iyidir bile, hırsındandır.
Evet yani çok hırslı bir oyuncu. O konuda bir şey demiyorum ama Pelkas'ı da Erol Hoca fazla da böyle oynatayım derken belli mevkilerde kaybediyor.
Evet.
Çünkü kadro geniş. Şimdi devamlı aynı oyuncuyla oynarsan bu sefer diğer oyuncular da buna tepki gösterecekler.
Evet.
Yani Pelkas'a hoca çok şans verdi. Evet ben beğeniyorum, mücadele ediyor. Ama bu maç performansı iyi miydi? Değil. Yani kenar oyuncusu değil.
Pelkas kenarda oynayamaz. Yani Erol Hoca kenarda oynatmaya çalıştı. 10 numara oynat, 8 numara oynat. Gördük. Ve kenar oyuncuları şu an Fenerbahçe'nin Ferdi.
Bazen aynı anda Erol Hoca'nın tek hatası şu olabilir mi? Aynı anda tüm yıldız isimleri sahaya sürme hedefinde. Şu eleştiriyi almamak için de olabilir. Neden bunu oynatmıyorsun? Eleştirisini almamak için de olabilir ama biraz kenarda oturtabilir, yani bir tercihe gidebilir aslında.
Ya evet. Onları düşünürse, başkaları ne düşünürse diye ben bunu yapayım dersen o iş zaten bir şey çıkmaz. Geçen seneden ne farkı oldu şimdi? Gustavo yine stopere çekti. Yani farklı bir düşünce, fark yaratmak. Ben sana şimdi birazdan fark yaratan teknik adamları söyleyeceğim. Erol Hoca'nın fark yaratması lazım bu takımda. Bu kadar kaliteli oyuncularla beraber. Sorun orada zaten bence. Yani elinde bir kadro var, o farkı yaratamıyorsun. Sen yaratacaksın o farkı. Oyunculara bunu hissettireceksin. Şimdi geçen sene de o kadar orta saha oyuncusu çıktı. Yine aynısı oynatayım diye. Mert Hakan Yandaş, Ozan, Gustavo, Pelkas. Yani klasik kenar oyuncularla oynamıyorsun. Alıyorsun tekrar Sosa'yı, Gustavo'ya stoper alıp çıkartıyorsun. Yine 6-7 tane orta saha. Ne değişti?
Evet.
İşte sıkıntı bu. Oyuncular değişiyor ama mantalite değişmiyor Fenerbahçe'de. Bak en büyük oyuncu değişebilir. Birisi gider, birisi gelir.
Hı hı.
Erol Hoca niye fark yaratacak? Ömer Erdoğan Hatayspor'da. Benim arkadaşım Erol gibi. Beraber de aynı takıma fark yaratmaya başladı. Oyuncu değil, maçı izliyorum dün. Oyuncu sokarken iki tane oyuncu soktu. Maçı çevirdi. Anladın mı? Yani bunlar çok önemli şeyler. Şimdi Galatasaray'ın avantajı diyorlar. Fatih Hoca olmak kolay mı?
Tabii.
Fatih Terim avantajı zaten yıllardır var. Yani onunla onu şey yapmayacaksınız. O Fatih Terim farkıdır. Ona gelmek için daha çok zaman var. Ama senin elinde böyle bir kadroyu geliştirmen için, iyi oynaması için bazı yenilikler yapman lazım. Yani dün de bu yorumlar yapıldı. Ben onlara katılıyorum. Anadolu takımı çalıştırma zihniyetinden hocanın çıkması lazım. Dün bir de taraftar olsaydı bu kötü oyunda ne olurdu?
Evet.
Belki şu an hemen akşam istifa etmişti. Veya işte klasik Samandıra'ya gitmişlerdi.
Yani evinde 3 maç üst üste kaybetmek taraftarın olduğu noktada pek mümkün değil.
Tarihinde ilk kez olmuş. İlk kez böyle bir durum olmuş. Yani tamam dünyanın en iyi takımları da maç kaybediyor. Ama bu kadar üst üste olmaz.
Bu arada şunu söyler miyiz? Eğer taraftar olsaydı tüm kaybettiği 3 maçı da düşünürsek eğer ve dün akşamı da. Şimdi Fenerbahçe özellikle ilk golü erken yediğinde toparlayamıyor. Ama eğer statta taraftarınız olsa, evinizde taraftarınız olsa ilk golü erken bile yeseniz toparlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Haksız mıyım?
Evet yani o olabilir ama ben sana söyleyeyim, işler kötü gitti mi mazeret bulmak istiyorsan çok bulursun.
Yani hatayı görmek istemiyorsan şu olsaydı böyle yapardık, bu olsaydı şöyle olurdu. Sakatlarımız vardı, eksiklerimiz vardı. Vallahi Fenerbahçe takımı bu sene biliyorsun Avrupa Kupası'nda yoktu. Diğer takımlara göre <clears throat> çok avantajlıydı. Haftada bir maç oynadı. Bak Beşiktaş.
Şimdi editörümüz Emre uyarıyor beni, Evren abi.
Ha.
Ben tabii taraftar olsaydı belki ilk gol erken yemesine rağmen değişirdi oyun skoru diyorum ama Hıncal Uluç baş başa, Hıncal Uluç'la baş başa programında Hıncal Uluç eğer Fenerbahçe taraftarı pandemi olmasaydı ve statta olsaydı Ali Koç bu sezon başkanı olarak kalamazdı demiş.
Evet. İşte onu demek istedim. Yani o zaman çok büyük tepki olurdu. Hoca da gidebilirdi. O başkan da bunlara belki göğüs geremeyebilirdi. Ama genele baktığımızda şimdi Erol Hoca'nın takımı kurdu. Evet, yeni bir takım, zamana ihtiyacım var. 12. haftaya geldik.
Evet.
12 tane maç. Beşiktaş, Sergen Hoca UEFA Kupası sezonu açamadı. 10 günde çıktı. Takım paramparça, antrenman yapamadılar. Galatasaray her hafta maç oynadı. Üst üste maç oynadı. Onlar bir hastalık, sakatlık. Beşiktaş da bunu yaşadı. Bir kötü gidişat, toparlama filan. Onlar ama şu an düzlüğe çıktılar. Toparlıyorlar kendini. Fenerbahçe her şey güllük gülistanlıktı. Sezon başı uçuyorlardı, şampiyondu. Açık ara götürüyorlardı. Gelene gidene 5 atıyorlardı. Anladın mı? Yani böyle bir ortamdan bu oyun, bu şey skor Fenerbahçeleri etkiledi ciddi bir şekilde. Yoksa Fenerbahçe dün şampiyonluğu da kaybetmedi, şampiyonluğu da kazanmadı. Yani bu olayı çok uçlarda yaşıyorlar.
Evet evet.
Bunu düzeltmeleri lazım. Bunu da yaşatanlar kimler? Onları kendileri biliyorlar zaten. Yani Fenerbahçe'den aslında kendileri yapıyor belli bir kısım. Onun için öyle gazı vermek kolay. Yani uçuyordu, kaçıyordu. O da atar, bu da atar dediğin zaman takımına zarar veriyorsun. Bunu yapmayacaksın. 23 puan daha hiçbir şey belli olmaz bu ligde. Ben Fenerbahçe'nin yine son ana kadar yine şampiyonun en büyük adayı Fenerbahçe. Yani bunu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bu yarışın içerisinde. Ama şu an baktığında Beşiktaş'a 4 hafta önce ne derdin? Yani Fenerbahçe'de bu sene Galatasaray, işte Alanya'da zorlar ama Fener Galatasaray bu sene şey yapar, Fener de götürür. Herkesin yorumu oydu. Ben sana söyleyeyim şimdi Beşiktaş Galatasaray o zaman götürür bu iş. Bu oyunuyla.
Tabii.
Yani öyle mi diyelim ya? O da yanlış. Bak onu da demememiz lazım. Böyle bir şey yok. Biraz temkinli gitmek lazım. Konuşmalara dikkat etmek lazım. Takımı havaya sokayım derken takımı patlatırsın. Takıma sıkıntı yaratırsın. Şu an Fenerbahçe bu sıkıntıyı yaşıyor. Bundan kurtulabilir. Ama Erol Hoca bundan tek başına kurtulamaz. Emre devreye girecek. Onlar devreye girip bu işi bir arada konuşup yardımlaşıp çözecekler. Erol Hoca burada ego yapmayacak. Öyle bir adam değil zaten. Emre diyecek ki Erol ne yapıyoruz? Bak işler kötü gidiyor.
Eksikler var. Sorun ne? O çünkü hesapta sorabilecek birisi Emre onun çünkü üstünde yani baktığında üstünde ya teknik konulara karışmıyor.
Sportif direktör.
Biz öyle biliyoruz. Karışmaması lazım. Doğrusu bu. Ve Emre bunu diyorsa ben inanıyorum. Ama bundan sonra şöyle karışabilir. Karışmaz da sorunu bana söyle de ben de belki oyuncularla diyalog yapayım birebir. Sana yardım edebileceğimiz bir şey var mı hocam?
Tabii.
Burada başkanı, evet başkanı devreye sokarsan bu işlerde sıkıntı.
Muhakkak bu konuşmaları yapar.
Başkan da diyecek ki sizi ben niye getirdim kardeşim buraya?
Tabii.
Değil mi? Beni bunlarla uğraştırmayın.
Herkesin sorumluluk alması lazım.
Ben her şeyi yaptım. Benden her şeyi istediğini size yaptım. Siz de bu işi çözün. Çözmezseniz hepiniz gidersiniz. Yani öyle bir şey yok. Çözmezseniz de bu iş böyledir. Çünkü bu kadar maliyet var, bu kadar baskı var. Sen burada başaramıyorsan ama bunun için erken. Ya bunun için erken. Yani şu an onun için de eleştirileri böyle o Erol Hoca gitsin, o gitsin, bu gitsin.
Tabii. Aynı fikirdeyim. Yapmamak lazım.
Ben buna karşıyım ama burada oyuncular da Erol Hoca da ciddi şekilde burada ciddi bir ders aldılar. Ya üçüncü dersi aldılar. Bak Konya maçı olmadı. Beşiktaş maçı tamam. Şimdi bu da bu Fenerbahçe ileride çok pahalıya mal olabilir.
Hı hı.